Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kızlar Arası'nın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
<laughs> Konumuz flörtlerinizdeki, yani bir flörtünüzdeki en saçma özellik. Ya şöyle söyleyeyim, çok saçma şeyler geldi gerçekten yani hani.
Biraz saçma sapan insanlarla birliktesiniz.
Evet, bir iki tanesini duyduk ama <laughs> Ece diğerlerini bize göstermedi.
<laughs>
Hani ilk kez görün
Evet.
Evet, evet.
tepkileriniz olsun diye.
Hazırsanız böyle çıtır çerezliklerle <laughs> başlayıp <laughs> evet, olay gitgide kızgınlaşacak çünkü.
Küçük küçük hani.
Yakın arkadaşlarıma yavşamaları demiş.
Ay buna çok sinir oluyorum ben ya.
Evet, evet. Ben de en sinir olduğum şeydir.
Böyle gereksiz samimiyet kuruyorlar ya, ben onunla da sinir oluyorum.
Evet.
Evet, evet yani
Hani yavşamıyor olabilir, tamam mı? Ama gereksiz el kol temasları falan, ben bunlardan çok haz etmiyorum.
Evet, mesela hani herkes şey ister tabii ki flörtü ya da sevgilisi arkadaşlarıyla iyi anlaşsın çok ister.
Herkes yerini bilsin.
Ee, ama onun bir çizgisi var gerçekten.
evet. Labali olabiliyor bazen bazı insanlar.
Evet.
Onlarla da flört etmek hiç eğlenceli olmuyor gerçekten. <laughs> Eğlenceli.
Bir de bununla alakalı bizim son dönemlerde işte kızlarla çok denk geldiğimiz ve sohbet ettiğimiz bir şey oluyor. Mesela Instagram'dan yürür ya biri sana.
Evet.
Ha, <laughs> anladım ben.
Sonra bir bakıyorum bir arkadaşımla daha ortak arkadaş direkt yolluyorum.
Ona da mı?
Nereden tanıyorsun? O da diyor ki ben işte şuradan şöyle zamanda takılmıştık flört Evet.
E Bercem bizim seninle başımıza geldi.
Evet. Ya insanlar şey düşünmüyor mu? Bu kızlar konuşur birbiriyle.
Kardeşler.
Kardeşiz biz bir de ya. Çocuk bana yazmış.
<laughs>
Ben Berçem'e baktım. Berçem like atmış galiba, bir şey olmuş.
Evet. Bu
Dedim ki nereden tanıyorsun Berçem dedim. Hiç öyle bana yazmıştı falan filan dedi.
<laughs>
Ve bunu söyledim ben ona.
Bu da direkt açıksın hemen de söylüyor.
Niye söylemeyeyim canım, hayırdır yani.
<laughs>
Direkt söyledim, şey yaptı. Ne demişti ya?
O bana yazdı mı öyle bir şey demişti.
Ha Berçem, ha, Berçem ona yazmış.
<laughs>
Halbuki gayet normal bir sohbet yani.
Ay. Evet, ben hiç hiç yazmamıştım ki o zaman sevgilim de vardı zaten benim yani.
Aynen.
Yani sadece arkadaşlara değil kardeşlere de.
Böyle şeyler olabiliyor.
Aynen.
Kardeşlere de oluyor aynen.
<laughs>
Buradan o zaman erkeklere de bunu söyleyelim. Hani insanlara yürürken bir bakın ortak arkadaşlarınız da var.
Konuşuyoruz çünkü.
Aynen. Biz direkt yolluyoruz çat diye birbirimize.
Aynen gerçekten.
Diğer bir olayımız. Haksız olduğu halde haklı çıkmaya çalışıp beni suçlaması. Bunu ben çoğu ilişkimde yaşamıştım bu arada yani.
Hı hı.
Flörtte değil de ilişkilerimde yaşıyordum genellikle. Bir de bazen öyle güzel laf çeviriyorlar ki gerçekten haksız duruma düşüyorsun ve ne söyleyeceğini bilemiyorsun, sinir krizi geçiriyor insan.
Bu bir de sadece sevgili de değil yani, arkadaşlarda da var öyle hani. Kendini sorguluyorsun bir de sonra, lan ben, ben <laughs> yanlış bir şey mi yaptım öyle mi?
Haksızım galiba ben.
Ay uzak durun öylelerinden, yok.
Ev boş gelmiyor demiş.
Kız sıcak çay içiyorum yavaş be.
Bu gerçekten garip.
Evet, garip diyebileceğimiz bir şey var.
Aynen.
Çok bulunamayacak bir özellik mesela.
Aynen. Belki de ondan korkuyor.
Nadir, nadir bir çiçek o. Kendine full name hitap etmesi ve ikinci tekil şahıs gibi bahsetmesi.
İkinci tekil şahıs derken Berçem kahve içersin.
Ya büyük ihtimal daha üçüncü tekil şahıs mı oluyor?
<laughs>
O zaman.
Ay şey gibi işte Berçem Sultan kahve içer.
Ay çok
Ya çok kötü
<laughs>
kötü.
gerçekten.
Çok kötü. Filmden çıkmış gibi böyle hani. Bence TikTok mahvetti insanları. <laughs> Bir şey değil mi? TikTok'tan sonra üremiş olabilir bunlar.
Ya işte çok cringe oluyor, anladın mı öyle şeyler?
Evet.
O da cringe yani. İşte hani bazısı da vardı ya işte böyle hani e, saçma sapan böyle hmm, seksi olmaya çalışan erkek hani böyle.
<laughs>
Ay ay evet.
Bir Başkadır izledin mi?
İzledim evet.
Oradaki adam var ya. Anlat ya. Ya sen anlat falan.
He ka- kalıyor musun bu akşam?
Aynen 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 aynen.
Ay en nefret ettiğim tip gerçekten, direkt böyle soğuyorum yani. Benim klasik bir lafım vardır, büzüşüyorum diye. Gerçekten <laughs> içime büzüşüyorum yani.
Büzüşüyorum deme.
Direkt böyle böyle yavaş yavaş gidiyorum. Şey gibi Harry Potter'da neydi ya kötünün...
He, Voldemort'um.
Ha, Voldemort gibi oluyorum böyle, onun bir tane eciş bücüş hali vardı ya bebek, onun gibi oluyorum ya. Yok ay evden uzak ya.
Neyse sonuç olarak Çağla Çetinöz böyle şeyleri duyunca büzüşüyor.
Büzüşüyor. Ece Çetinöz bunu beğendi.
Ya ben bir ara...
Aa.
Ay büzüşüyorum lafı bana yapıştı, tamam mı? Ben sürekli bir şeye uyuz olduğumda büzüşüyorum, büzüşüyorum.
Çok acayip.
Büzüşüyorum gibi değil.
Sanki erotik bir şey var.
Anti erotik bu ya. Hani büzüşmek.
Libido killer.
Sonra böyle bir ara o kadar çok ve ne zaman büzüşüyorum desem herkes çok gülüyor, tamam mı? Çok eğleniyorlar. Ben böyle bu benim lafım. Çağla Çetinöz büzüşüyor falan.
Şey, bir Çağla Çetinöz atasözü niye geliyor?
Kolay büzüşmüyor. Ay sıcak bastı.
Büzüşmüyor.
Şey bir ara dövmesini yazdırmayı düşündüm.
Oha!
Büzüştüm falan diye. Esprisine de tabii ki de yapmayacağım öyle.
Her an gelebilir böyle bir.
Doğru söyle, gizli yerlerinde büzüştüm mü yazıyor yoksa?
Götüme yazdıracağım büzüştüm diye. Ay vallahi çaydan mıdır nedir bu?
Of ya.
Şarjın kaç deyip o kadar anlık istiyordu. Sonra kes, kestim. Kestim konuşmayı deli mi ne demiş. Gerçekten deli mi ne be?
Ama insan düşünsene şarjın doksan.
Aynen öyle.
Ya da full, yeni fullemişsin.
Aynen.
Ay seninki garip. Gece yine yemek yemek fotoğrafı attı sevgilisine, manyak.
Benimki de yemek fotoğrafı istiyor. <laughs>
Food porn.
Aşçı olunca demek ki onları seviyor yemek fotoğrafı. Yemeğini at.
Bana yemeğini atsana bebeğim.
Şu anda ne yiyorsun? <laughs> Yani evet, şarjın kaç? Ben anlık istemek artık çok şey oldu, meme oldu hani böyle işte erkeklerin hep anlık istemesiyle alakalı espriler ama şarjın kaç deyip ona göre anlık istemek de yeni bir level.
Ay bu anlık anlık istemek.
Yüzde yüzse yüz tane anlık mı atacaksın anasını satayım ya?
Evet.
Ben bile bu. Yüzde bir.
<laughs> Yüzde bir, yüzde sıfır.
Aşkım yüzde sıfır yok şu an yüzde on
Güzelce flört edip e, flört olduğumuzu diğer herkese karşı reddetmesi. Flört müyüz değil miyiz anlamıyorum demiş.
Ay bu da çok sancılı ya.
Çok var bir de bunlardan.
Gerek.
Artık çünkü şey var ya hani kimse artık sevgili olmak, hani sevgili olmak böyle artık cool bir şey değilmiş gibi geliyor ya hani böyle Aa, bir sürü seçenek var işte, bir tane insanla ömrümü
Ha.
Abi ben ilişki istemiyorum.
çürüteceğim falan.
<laughs>
Abi ben, ben bağlanamıyorum.
Bak.
B B B kaldım.
Bak o büyük yalan, ilişki istemiyorum, seni istemiyorum demek
<laughs> Allah.
Evet.
aslında yani.
Bak bu ilişki istemiyorum diyenler sizin flörtünüz bir der çat diye ilişki yaparlar. Hep de öyledir bir de.
Ben de yaptım bir ara onu da.
Oğlum ben de yaptım onu. Öyle.
Zaten ilişki istemiyorum deyince sana bak. Abi Bercem Sultan ilişki istemiyor ya.
Çağla Çetinöz asla ilişki yapmaz ya.
<laughs> Evlendiler.
<laughs> Abi ilişki ne ya? Falan yani.
Ay bir de şey bak, bu kızın dediği tam şu olmuş artık. Bu işin iyice bokunu çıkaranlar oluyor.
Evet.
Hani mesela tam ilişki istemiyorsun. Okey güzel vakit geçiriyoruz falan. Flörtüm ol. Bu herif iyice hani şey. Hayır flört değiliz biz falan.
Ha evet.
Hani anladın mı? Gitgide bokunu çıkarıyorlar ya.
Aynen, flört bile değilsiniz yani. Hani bırak sevgiliyi, flört bile değilsiniz.
Evet. Yani o, o da hoş değil yani böyle.
Höş değil mi?
Öylesine direkt
O da höş değil.
Hoş değil.
Höşt köpek.
Öyle insanlara hoş diyoruz.
<laughs>
<laughs>
bana sürekli C S N Burak gibi video çekip atıyor. <laughs> Ama yemekleri güzel olduğu için bir şey demiyorum. Bu Deniz'in bu üst leveli galiba.
Şöyle mi?
C Z N Burak ne yani?
Ya o da izlendiği için öyle yapıyor zaten. Günlük öyle gezdiğini düşünmüyorum.
Ben de değil mi?
<laughs>
<laughs> Sabah uyanınca öyle bir insanlar evde yaşıyorsun sabah böyle günaydın. <laughs> Kahvaltı hazırlıyorsun. Bir çeşit korku filmi karakteri gibi.
Ama yani sürekli bu şekilde video atması da garip gerçekten yani.
Ay evet. Ya şeylerden de ben nefret ediyorum. Hani sevgilin ya da işte flörtündür falan fark etmiyor. Özellikle flört dönemindeysin. Böyle sana salak salak fotoğraflarını atar. Hani böyle gerizekalıca bir şey yapar onu atar bir video olarak.
Ha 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 ha.
Ya da çok çirkin bir şey vardır. Ee, bak. Ya bunları devamlı atıp durma. Soğuyorum senden <laughs> yani.
<laughs> Komik değil, itici.
Ben de şey düş, yani düşündüm bana oldu mu diye de.
Ya böyle çirkin çıktığı fotoğraflarını atar. Anlık atar ama aşırı çirkin görünüyordur.
Hayır, bir de Instagram'a öyle fotoğraf atanlar var. Onu da yaptım.
O daha kötü.
Hadi sana attı neyse, sen bir de çevrene gösteriyorsun onu, anladın mı? O daha kötü.
E tam şey işte ya gerçekte daha yakışıklı aslında değil fotoğraf aramak.
Bir de arkadaşlarım bak çocuk çirkinse verdiği tek kişi de odur hep. Ne tatlı çocuk.
Yani iyi gideri var. <laughs>
Ay fena değil ya aynen.
Başkalarının parmaklarını kıtlatmayı seviyor.
Ay, nefret ederim.
Aa, ben de.
Bir tane vardı benim öyle arkadaşım ama. Sevgilim değildi de arkadaşımdı. Böyle yapıyordu. Mesela oturuyorum ya sinsi sinsi gelip elimi böyle çekiyordu parmaklarımı.
Ay, ay ben kendim ben de yapamıyorum.
Ben kendime yapamıyorum.
Ben kendime yapıyorum da başkasının bana yapmasını ben de sevmiyorum.
Yaparım da.
Parmağım kopacakmış.
Ayak parmağıma yapmayı denemişti en son.
Orada ara, arkadaşlığımı bitirdi.
Ne? Dedim artık ne olur bir dur ya, ne yapıyorsun dedim yani. Korkunç bir şeydi ya. Zaten ayak sevmem.
Travma.
Ablamın travmatik anılarını dinliyorum.
Ayak parmaklarımı kıtlattılar.
Ne yapıyorsun?
Sıcak bastı kızım, çok fenayım.
Çoraplarını çıkarmaya başladı. Çoraplarını çıkar.
Bir şey diyeceğim bak.
Kıtlat.
Bu strip videoya dönüşüyor. Ya.
Ben yavaş yavaş soyunacağım.
Ya da soyunuyor karı.
Video izlensin diye aşkım.
Sakin ol.
Hepsi senin için.
Sağ ol anacığım.
Çetinoz soyundu öyle.
Aynen başla öyle yap. <laughs>
Ayak bileği fetişi vardı demiş. Ayak fetişini duydum da ayak bileği fetişi. Kız Allah kahretmesin gülmekten.
Ama ayak... E, ne olmuş benim?
<laughs>
Aa, aynen bak.
Oha.
Çok akmış. Bakayım onda var mı? Onda yok. Oh, tertemiz.
Evet, bunun aktığını hissettim ama ben.
Neyse o tarafa dönmüyor zaten, o taraf.
Aynen.
Saçla kapı orayı.
<laughs>
<laughs>
Ece taktiği.
Yamuk mu kafa? <laughs> Ayak bileği fetişi ilk defa duydum.
Ama kadınların ayak bileklerinin ince ve zarif olmasıyla alakalı bir güzellik şeyi zaten vardır da.
Ha evet ama hani
Benim erkek arkadaşımın vardı.
Bilek mi?
Ya tabii ki
ayak bileği.
Genel o bölge.
de oraya gelip öpmüyor da. Hani bana şey demişti, ayak bileklerin kalın olsaydı seninle sevgili olmazdım demişti.
Hmm.
Ha, evet.
Yani öyle, evet hoşuna gitmiyor yani kalın bilek.
Estetik açıdan hoşuna gidiyor.
Mesela bir tane çok güzel bir kız vardı, dedim ki ay ne kadar güzel bir şey, ayak bilekleri kalın dedi. Yani direkt algı or- oraya gidiyor yani, anladın mı?
Ha. İlk oraya bakıyor.
Aa, bu değişik.
O yüzden onun için hiç gideri yoktu yani kızın.
Aa, çok ilginç gerçekten.
Evet.
Enteresan evet. Mesela ben de el takıntısı var mesela, elleri temiz olsun. Hani böyle tabii ki de manikür pedikür değil ama hani temiz olsun, aynen çirkin olmasın falan sevdiğim için mesela ilk önce ellerine bakıyorum.
Hı. Bakımlı.
Gülüşüne, dişlerine bakıyorum falan. O da bileğe bakıyor yani.
Ben de hiçbir şey böyle kesinlikle şu seviyede olmalı değil. Her böyle düzgün olsun. Hani, hani,
<laughs> Gideri olsun az buçuk.
Nefes alsın yeter. <laughs>
hani temiz olsun <laughs> dediğin gibi o kadar yani hiçbir şey.
Ya bak bunu bir istek olarak sunmak ne kadar acı ve kötü bir şey aslında yani. Hani
Bir insanın temiz olması
Temiz olsun yeter.
çünkü gerçekten evet, kişisel, kişisel bakımını yapmayan o kadar çok
dişlerini fırçalasın ne olur hani.
Evet.
erkek kadın da var bu arada.
Evet. Aynen.
Böyleyim yani.
Evet, kişisel bakım önemli ya.
Tahammülüm yok ona.
Demiş ki bana katlanması. <laughs>
<laughs> Ya. Bazen bana da oluyor bu.
Ne yapıyorsa artık.
Bazen ben de katılıyorum buna yani.
Aynen ben.
Diyor ki bana katlanıyor.
Ben de bazen öyle oluyorum. Bana nasıl katlanıyor? <laughs>
Evet, katlanmaz olduğum zamanlar oluyor. Çok saçma bir cümle oldu ama anlaşıldı.
Ben mükemmelim.
<laughs> Bu hiç baksana hani hiç bana umurumda değil.
Aha, pardon değil.
Benim gibi birine sahip olduğu için çok şanslı. <laughs>
Garip gariplere gelmeye başladık.
Hadi. Haydi bakalım.
Salak mıdır nedir? Her gece bana ninni söyleme, söyle diyordu. Ben de mal gibi söylüyordum değil mi?
Yazık.
Şöyle şey.
Uyusun da büyüsün.
Ay soğurum be, bak ona da büzüştüm şimdi.
Baca <laughs> Bacağında sallıyorsun çocuğu, düşünsene uyuyorsun. <laughs>
Hadi saçıyla oynamasını falan filan, sırtını kaşıtması, hani bunları anlıyorum ama kalkıp da ninni söyletmek.
Yani ninni. Ninni. Ben de çocukluk tra çocukluk travması olduğunu
Aç dinle anasını satayım.
Bir şey diyeceğim.
düşünürdüm bak çok net.
<coughs> Ben şimdi sevgilimle ne söyleyeyim? Uyusun. <laughs> Düşünsene çocuk bir daha istemiyor. <laughs> Niye?
Söyle bakayım uyusun da büyüsün.
Ne?
Benim sesim güzel değil şimdi.
Be- benim çok güzeldi.
Sen sesin.
<laughs>
Güzel söylemeye mi çalışayım?
Evet hadi hepimiz güzel söyleme yani
Normal.
Hadi güzel söylemeye çalışalım bakalım ne kadar sıçıyoruz.
düzgünce.
Utandın değil mi?
Uyusun, hayır biliyorum ne olduğunu.
<laughs> Sufle veriyor. Uyuyorsun.
Evet, güzel çıkmayacağını bildiğim için. Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış büyüsün ninni.
Tıpış tıpış yürüsün.
Oldu oldu gene iyi.
Ay detone detone daha bende ses yok
<laughs>
Sö- söyle bakayım.
anam.
Kız benim sesim baya kötü. <laughs>
Benim de es.
Danalar girmiş bostana.
Bunun güzel yine.
Kafasını vuracağım, sus.
Kobo. Hadi hep birlikte söyleyelim.
Bostancı danayı yemesin lahanayı.
Danayı yemesin lahanayı.
Ey!
Şarkılarla, ninnilerle programımız kaldığı yerden devam ediyor.
Yine saçmaladığımız bir video.
<laughs>
Devam et.
Çocuğa bu videoyu izlesin işte. Her gece bunu açsın. <laughs> Arabaya beni de bindirip sürekli drift atmaya çalışması. <laughs>
Ya ay çok sinir bozucu. <laughs>
Bu şey değil mi? Sürekli arabada story atan erkek <laughs> şey olayı zaten.
Aynen.
beş yaş büyük diye beni beş yaşında sanması.
Ha. Ay evet,
Ha ha
<laughs>
evet.
şey ha.
Sonradan
Sevmiyorum.
Bir an bir şey değil mi? Kafamda böyle şeyler dolaştı, rakamlar.
Aynen. Böyle on yaşında mı falan.
Yaş problemi. <laughs> Yaş problemi.
Yok aynen anladım hani o ben bilirim.
Evet, evet çocukmuşsun gibi davranan.
Hani aynı te- bütün tecrübe ona aitmiş
Ay.
Evet, evet.
falan gibi.
Ben şeye de sinir. Mesela beş yaş vardır aranda ya da aynı yaşta sınır fark etmiyor. Genel olarak karşımdaki erkeğin bana çocukmuşum gibi davranması.
Evet.
Sanki ben hiçbir böyle arayıp azarlamak mesela dışarı çıkıyorsun.
Hmm.
Niye dışarı çık- düzgün giyin çık. Hani şey işte kalın bir şey giy, üşütme, hastasın.
Ha evet. Sanki ben bilmiyorum nasıl giymem gerektiğini amına koyayım.
Ya aynen hani sana ne ayrıca ya?
Aynen.
Sana ne hasta olacaksam da ben olacağım.
Ya tecrübe yaşla doğru orantıda değil arkadaşlar.
Evet.
O yüzden yani sizden büyük diye hemen böyle her şeyi biliyormuş gibi.
Evet.
Sadece götüme bakması. <laughs>
Sadece senin götüne bakmıyordur aşkım o.
Başka götlere de bakıyordu. Geğirerek konuşabiliyor kendisi, değil mi?
Ha onu ben de yapabilirim. Ben alfabeyi sayabiliyorum öyle.
Yap bakayım bir iki tane.
<laughs> Yalnız YouTube'da geyik.
Bayağı
Berçem'de de bu yetenek var arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, hiç düşünmeden de yaptım yalnız ha.
şey mesela ben de kendimi geğirtebiliyorum.
Ben de.
Ay ne iğrenç bir video oldu bu ya.
<laughs> Ninni söyledik, geğirdik.
Oturduk insanlar karşısında geğiriyoruz yani.
Birazdan da osururuz. <laughs> Çakmak yakarız ateş.
Buradaki her şeyi denemeye başlarsak sıçtık zaten. Nişanlı olması demiş.
Oo.
Bu garip bir özellik değil hayatım.
<laughs> Seninki garip.
Seninki garip bir özellik.
Belki sonradan öğrenmiştir.
Bilerek yazmış vallahi, hiç sorun değil gibi onun için.
Şu an hani nişanlısıyla da çok iyi anlaşıyorum.
Aynen.
Bir konuda rahatsız olunca bana belli etmek için kulağını karıştırıyor veya yere tükürüyor demiş.
Ne? Bir rahatsız olduğunda mı?
Ne?
Evet, mesela bir şey, bir konuda rahatsız olduğunda kulağını karıştırıyor ya da yere tükürüyor.
Hı hı hı.
<laughs> Bir de gaz çıkarsın amına.
O ne be köpek gibi.
Hani seni de mi rahatsız etmeye çalışıyor? Ne yapıyor?
Düşünsene diye tükürüyor.
<laughs> Evin Evet.
Tüküren insana zaten hiç tahammülüm yok.
Şey gibi ya, hani köpekler de çişi gelince kapıyı mapıyı tırmalar ya, onun gibi.
Rahatsız olunca bir anda Recep İvedik'e dönüşüyor çocuk galiba yani.
Lama gibi falan. En sevmediğim şey.
Durduk yere Kolpaçino replikleri söylemesi, hatta sahneleri canlandırması ve asla durmaması.
Oy.
<laughs> Ben böyle Türk film, ya herhangi bir filme sürekli gönderme yapan insanların makaralarını sevmiyorum.
İşte orijinal değil, anladın mı? Kendi yapabileceği bir espri kapasitesi yok. Gördüklerini uyguluyor. Ezber yeteneği güçlü demek ki.
Ya da beş yüz kere izlemiş filmi.
Aynen.
Aynen.
<laughs>
O daha kötü.
Ve ben aynen yani mesela bir espri on kere yapılınca bana artık gına geliyor. Bir tanesiyle öyle kavga ettim.
<laughs> Yeter arkadaş.
Hayır böyle yaptım. Ya dedim hani evet iyisin, hoşsun, gülüyoruz. Hani bir güldük, iki güldük, üç güldük ama artık yeter dedim. Direkt böyle ben zaten bilmem ne çocuğuyum. Ben zaten la- lanet biriyim bilmem ne, kavga çıkar.
Aa, manyağa bak.
Kız benim başıma psikopat geldi zamanında ya. Böyle manyaklar denk geldi yani, garip garip tipler.
Deliymiş.
Fermuarı açık geziyordu, neden deyince böyle rahat sen de dene diyordu, garip yazdım.
Aa!
Evet, garipmiş gerçekten.
Aa, teşhirci.
<laughs> Teşhirci gibi yani.
Havalandırıyor.
<laughs>
<laughs> Pişik oluyormuş meğerse.
Buluşmamızda siyah pantolon giymiş. Parmağını yüzüme sürdü, sonra pantolonuna sildi. Pantolonu sildikten sonra baktım, ne dedim?
Anladım.
Makyaj kontrolü yapmış ne kadar diye.
Fondöten mi? Eee.
Oo!
Bu çok itici. Ben orada kalkar giderdim, sikerim.
İtici. Ben de kalkar giderdim.
Senin için süslenmişim olabilir. İstediğim kadar da makyaj yaparım yani, anladın mı?
Aynen, gerizekalıya bak.
Neyi aşağılamaya çalışıyorsun?
Aynen. Evet, bu bayağı aşağılamaya çalışmak gibi bir şey bence de.
Ay. Evet.
Evet. Tabii canım, aşağılıyor seni. Bu ne ya?
Ha, aynen, bir tane çarpacaksın ağız.
Ay var ya. Ay çıldırım.
Ay. <laughs> Örneklendirince daha sinir bozucu oldu.
Ay inanılmaz sinirlendim.
<laughs> Dönecek.
Şey diyormuş bir de, çıkar da gerçek yüzünü görelim.
Ay.
Bir şey diyeceğim. Ben de şey, sen çıkar da. <laughs> Gerizekalıya bak.
<laughs>
<laughs> Nasıl zevk aldım?
Ece bunu beğen. Ay yanımızda yapalım.
Ay o da sakalını kesip gelsin yiyorsa.
Ha, erkeğin makyajını sıkıldır der. Ay harbiden.
O üst dudakları ip gibi olunca bok gibi duruyorlar ya.
Evet ya, ya da çeneleri şey olunca küçük. <laughs>
Bir konuyu anlatırken Hazreti Adem'den başlaması. <laughs> Çok sıkılıyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bazen şey oluyorum, anlatıyor dinlemiyorum. O an beynimde ben başka bir şey düşünüyorum.
Evet. Bak çok betimleme yapılması, çok detay verilmesi.
Evet.
Bunlar gerçekten benim birçok...
Şey istiyorum, hızlı şu an.
Özet anlatmayı bilmek lazım. Gerçekten özet.
Abi senin nefes alışverişinin bilmem ne buharı bilmem ne beni ilgilendirmiyor, anladın mı? Hızlı koşmuşsun. Bu.
Evet.
Anladın mı? Nefes nefese kaldım. Kalp atışlarım çok yükseldi. Ne yapacağımı bilemedim. Bir terledim bir yandan. Bana, bana ne ya?
Şeyler falan oluyor mesela. İşte atıyorum ki sen de burada bu olay yaşadım diyelim ben. Onu anlatmaya şöyle başlıyorum. Ablama gitmiştik ya, aslında o gün gitmeyecektim. Çünkü benim işlerim bir anda başka bir şey anlatıyor.
Aynen.
Oradan konu bir şekilde geliyor tekrar, unutmuyor da.
<laughs>
Ve böyle Yarım saat boyunca dinliyorsun. Nereye bağlanacak acaba?
Ben şunu ben
Hafıza da kuvvetli.
<laughs> Allah'ın belası.
şunu sevmiyorum. <laughs> Bercem çok sinirli bugün.
Regl olacağım galiba.
Kapı gıcırdadı az önce, fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir oynamanız lazımdı gıcırtıya yani.
Evet, korku filmi kapısı.
Hani mesela atıyorum bir olay anlatacak, kalabalık bir gruptuk. Ya şu var mıydı? Yoktu galiba. Var mıydı? Dur bakayım kimlerdik bilmem ne diye. İnatla o kişiyi hatırlamaya... Hatırlama. Ben tanımıyorum zaten. X kişisi ve geç yani. Böyle inatla hatırlamaya çalışanlardan da gıcık oluyorum.
Evet, öyle uzun uzun anlatma.
Ya da böyle salı mıydı, cuma mıydı?
Aynen ben de.
Cumaydı galiba. Yok yok salıydı falan yapanlardan.
Çünkü salı ben salıydı, cuma ben
<laughs> O anki olayı anlatayım.
Ve o insanlara şey istiyorum. YouTube'da böyle hızlandırarak izleyebiliyorsun ya.
<laughs>
Aynen.
<laughs> Hızlandırmak istiyorum.
Hızlan. Eski zamanlardaymış gibi konuşuyordu. Adını lütfeder misin tarzı. Üf ergenin tekiydi yazmışlar.
Bizim okulda da böyle bir çocuk vardı.
Ay benim de vardı bir tane.
Benim değildi de.
Eski Türkçe kelimeler kullanıyor falan filan. Ay.
Bilakis. <laughs>
Ha, e, evet evet evet. Ay böyle şeyler kullanıyor ve gerçekten çok itici oluyor.
Yüzyılda yaşadığını unutmamak lazım.
Dedeyle çıkmıyorum, anladın mı yani hani.
<laughs> Dedeyle.
Çağa ayak uydurun biraz lütfen.
Ay nedense aklıma şey geldi. Bir tane çocuk vardı. Benim e, takıldığım değil de arkadaşımın takıldığı çocuk kendini Jack Sparrow sanıyordu. Jack Sparrow gibi hareket ediyordu.
Var öyle tipler
Hani
Ay.
ya.
böyle yürümeler <laughs> falan. Hani o Jack Sparrow'un hareketleri var ya.
Aynen şey. Hani kızlar Jack Sparrow bayılıyor ama onun Jack Sparrow olduğu için bayılıyorlar <laughs> abi yani.
Evet yani hani gerçekten öyle davranıyordu.
Hani Johnny Depp olduğu için falan.
Bir de şeyler de çok gıcık oluyor. Komik olmaya çalışıp asla komik olamayanlar var ya. Cem Yılmaz esprileri yapan sürekli.
<laughs>
Tam arada yaparsın denk gelir de sürekli böyle Cem Yılmaz esprisi yapanlara da gıcık oluyor.
Ha evet, sadece arada bir gönderme yaparsan tam şuradaki muhabbet gibi oldu.
Heh, ama hani böyle ayda yılda bir falan yani. Hani böyle sürekli.
Ben şey de sevmiyorum. Biz de sevmediğimiz her şeyi anlatıyoruz burada.
Eh, ona göre bak not
Ee, şey vardır ya.
İyi izleyin.
alın.
Espri, şakacı tipler vardı ama ortamın şebeği olur artık iyice yani hani.
Ben otobok espri yapanı da sevmiyorum.
Aynen, labali laçka olanları ben de sevmiyorum. Hani durması gereken yeri bilecek, anladın mı? O ağırlığı olacak. Benim bir tane vardı öyle. O mesela çok seviyordum. Hani böyle çok eğlenceliydi falan ama bazen dozunu çok kaçırıyordu. Yani kendini maymun ediyordu, anladın mı?
Ha işte o böyle iyice
Ciddiye
O
o.
alamıyorsun.
aynen kendini maymun ettiğinde şey oluyorsun böyle.
Hele ki böyle arkadaş ortamındaysan.
Evet.
İşte benimki de böyle.
Evet.
<laughs>
Vücuduna ayrı ayrı bakınca çirkin ama bir bütün halinde Kerem Bürsin'e benziyor. Çok yakışıklı hakim.
İnşası çocukmuş lan yine. <laughs>
Evet, bütün daha önemli.
Düşündüm, dedim ki olabilir evet. Yani tek tek baktığında ıy deyip ama genele vurduğunda iyiymiş falan.
Mesela şey gibi olabilir. Hani şimdi güzel burun denince insanın aklına küçük bir burun geliyor ama bazı insanların burnu özellikle erkeklerde
Karakteristik güzel. Evet.
Evet.
bazen çok yamuk bir burun, bazı yüzde inanılmaz güzel durabiliyor.
Evet.
Aynen.
O tarz bir şey olabilir, evet.
Ya bir de düşün, sadece burnunun güzel olduğunu düşün. Diğer geri kalan kötü, ne yapacaksın o zaman?
Evet. <laughs> Sırt fetişim var, sırtını at dedi. Popo meme isteyeni duydum da sırt bir garip geldi. Zaten pek birbirimize hitap etmiyorduk. Bu da tuzu biberi oldu. Konuşmayı kestim. Bu arada sizi çok seviyorum demiş.
Teşekkür ederiz. Biz de seni seviyoruz.
Sırt at. <laughs> Sırtı nasıl atacağım?
Aynadan.
Bir parçasını atmış değil mi sadece Oğuz? Geri kalanı daha sonra.
Ben de tecrübeli gibi.
Ben de tecrübe gibi hemen aynadan.
Her gün sırt atıyorum.
Benim flörtüm değil de eski sevgilim yumruğunu ağzına sokuyordu. Ayrıca kağıtta yiyormuş bunu bilmiyorum.
<laughs>
Bir gece bir şey diyeceğim.
Ben şey, bu bilgi bende neden var?
Deneyesim geldi.
Değil mi? Hepimiz, hadi onu da deneyelim. <laughs> Bir o kaldı yapmadığımız.
<laughs> Yok ya bir, bir zannediyorum.
Yalnız yetenek bu ha ağzı.
O ne kadar büyük ağzı var. <laughs> Gizli gizli yapıyor.
Yok, imkansız.
Ağzı büyükmüş çocuğun. <laughs> Ağzı büyük.
İleride kızının adının Lara olması gerekiyormuş. Çünkü Lara Croft'u çok oynamış.
Ya. <laughs> Ay Lara da tek başına, neyse kimsenin ismine de şey yapmak istemem ama bence güzel bir isim değil ya.
Lara. Evet. Lara Çetinöz. Öy. <laughs>
Ay.
Hiç olmadı.
Bir şey diyeceğim.
Soy ismiyle uyuması lazım.
Lara Kaya.
<laughs> Lara.
Ay iğrenç.
Bakın böyle en çok kullanılan soy isimlerinde ne vardı? La- Lara Çetin.
Yılmaz. Lara Yılmaz.
Lara Yılmaz. Oldu lan!
Aa, Lara Yılmaz oldu.
Lara Yılmaz oldu. <laughs> Soyadı Yılmazsa yapabilir.
Aynen.
<laughs> İzin verdik.
Lara Yılmaz mekana giriş yaptı.
<laughs>
Bir şey gülerken birilerine tokat atıyordu.
Ha, şey tokat mı, böyle vurmak mı?
Yok, tokat galiba. Çünkü demiş ki ben de Sara hastasıyım. Bir kere bir vurdu bayıldım, sıfır şaka demiş.
Ay.
Kıyamam, çok korkunç bir hikaye bu ya.
Evet. Niye hani şu vurmayı anlarım da.
Aynen biz de yapıyoruz hani şöyle şöyle böyle böyle vah vah vah.
Aynen mesela.
<laughs> Ama hani tokat atmak, ben de bir tane <laughs> yemin ederim şöyle geçirdim yani ha. Ne yapıyorum gerizekalı?
Çocuk gülmeye başlayınca kaçıyorsun.
Sakın bıçak çıkarayım.
Şiddet.
Ay, ay bir de çocuğun şokunu dese kız bayılıyor bir an.
<laughs>
Kızın şokunu düşünsen bir ayılıyorsun bayılmışsın.
Sesini kalınlaştırması.
İşte o şey gibi.
Ha, aynen.
Tatlım.
<laughs> Aynen. Gel.
Nasılsın bugün?
Beni özledin mi?
<laughs> Ay ortada olmak çok kötü.
<laughs>
Bercem Sultan böyle şeylerden hoşlanır. <laughs> Bercem Sultan seni beğendi tatlım.
Kalp krizi geçireceğim.
Ece büzüştü şu an.
Benim eski sevgilim ne yapıyordu biliyor musun? Sesi inceydi. Tanımadığı bir numara arayınca efendim diyor çocuk.
Yazık.
Ne yapıyorsun salak yani, anladın mı? Kime o hava? Öyle kalınlaştırıyordu sesini. İnanılmaz tilt oluyordum.
Bitti mi?
Evet.
Aa bitti mi?
Bir kızlar arasından daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biz yine çok eğlendik.
Ay çok eğlendim hem de.
<laughs>
<laughs> Çok keyifliydi.
Umarım sizler de eğlenirsiniz.
Umarım sizler de eğlen eğlenmişsinizdir.
<laughs> Eğlenirseniz. <laughs>
Evet, ne diyorum ben ya?
Eğlenirseniz yazın, eğlenmezseniz gidin.
Yazmayın. O, o zaman da şey deyin, eğlendik diye yalan söyleyin.
<laughs>
Kalbiniz kırılmasın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın, bay bay.
Hoşçakalın.
Bence çok tatlı oldu.
Aynen.
Bence de.